Güzel Yemekler Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün sebzeli tavuk çorbası yapıyoruz. Oldukça pratik ve güzel lezzetin hemen yapım aşamalarına geçelim. Bir adet havuç kullanalım. Havuçlarımızı halka halka dilimleyelim. Bir adet orta boy patates kullanalım ve patateslerimizi küp küp bu şekilde doğrayalım. Bir adet kuru soğan kullanalım. İki parça tavuk göğsünü ekleyelim. Üzerine limon ekliyorum. Biraz tuz ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar kırmızı biber ekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdirelim. Sıcak su ekliyorum. Üzerini kapatıp sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Blender'dan geçirelim. Bu aşamada çorbamızın kıvamına bakalım. Eğer biraz koyu gelirse su ilavesi yapabilirsiniz. Biraz su ilavesi yapıyorum. Bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Kekik e, tavuklu çorbalara gerçekten çok yakıştığını düşündüğüm bir aroma veriyor. İçinden ayırdığımız e, tavuk etlerini didikledim ve onları tencereye ekleyelim. Doğradığım maydanozları da ekleyelim.
Sebzeli tavuk çorbamız hazır arkadaşlar. Hem oldukça pratik hem de inanılmaz lezzetli bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde, bir sonraki tariflerimle tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.